Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bilgisayar alacaklar için 2020'nin para verilerine göre hazır bilgisayar mı yoksa toplama bilgisayar mı alacağınızı bu videoda sizlerle birlikte konuşacağız. Kendi bilgisayarımdan örnek vereceğim. Bir bilgisayar dizecekseniz nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunlara değineceğim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, ailesi toplama bilgisayara izin vermeyenler bu videoyu kesinlikle ailesine izletsin. Ondan sonra ailesinin tepkisine bir baksın arkadaşlar. Şimdi eminim ki onların da fikirleri %100 değişecektir. %100 onlar da toplama bilgisayara yönelecektir. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar benim öncelikle kendi bilgisayarımdan örnek vereyim. Benim bilgisayarım toplama bir bilgisayar, yaklaşık 3000 lira, 3300 lira civarında bir bilgisayar fiyata topladım. Şuraya belli başlı özellikler, işte 16 GB RAM var, 64 bit, işte Intel Xeon X5660 işlemcisi var. İşte MSI'nin içerisinde GT 134 GB'lık bir ekran kartı var. Bunların hepsi arkadaşlar tabii içinde işte power falan filan bir sürü şey var. Hepsiyle birlikte dış kasada dahil 3000 liraya bana mal oldu arkadaşlar. Ancak şöyle söyleyeyim. Ben bu sistemin aynısını, yani aynısı dediğim 16 GB RAM'li falan bir bilgisayarı tam arkadaşlar 5000 TL'ye gördüm. Tam tamına 5000 TL'ye gördüm. Yani hemen hemen aynı, sadece işlemcisi düşük, işlemcisi bir tık yüksek arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, mesela benimki atıyorum mesela birinci seviye ise 12 ikinci seviye, ancak arada 2000 TL'lik bir fark var. 2000 TL'lik farkı da kimse sırf hazır bilgisayar diye yani bence vermez. Şimdi gelelim garanti meselesine, yani garantisi yok diyenlere, toplama bilgisayarın garantileri yoktur, olmaz diyenlere. Hazır bilgisayarlardaki çoğu mantık arkadaşlar alırım, bozulursa yeri belli, götürürüm, veririm gibisindendir. Ancak şöyle söyleyeyim, mesela sizin aldığınız bilgisayarın mesela her bir parçası bildiğiniz gibi, yani mesela ekran kartı, anakart, RAM, işlemci gibi bunlar hepsinin kutusunun içerisinde en az, bakın en az 2 yıllık bir garantisi var arkadaşlar. Yapacağınız tek şey hangi siteden aldıysanız işte satıcıya ulaşıp işte ürünü geri göndermek. O da size tamir edip veya geçici bir süreliğine yenisini verip tamir ettikten sonra bir daha eskisini gönderir. Ki göndermek zorunda zaten, içerisinde garanti belgesi bulunuyorsa, parçanızın bulunmuyorsa zaten adamın da yapacağı bir şey yok. Bunun için garanti belgesini mutlaka ama mutlaka bulundurmayı, yani kutusunu falan atsanız bile garanti belgesini atmayın. Garanti belgeleri çok önemli. Şimdi bu arada alacağınız parçaları zaten hani internette özellikleri ayrıntılı bir şekilde yazıyor arkadaşlar. Alacağınız bu sistemin Türkiye garantisi var mı yok mu ona da dikkat edin ki çoğunun vardır. Hani olur da hani olmazsa Yine de siz dikkat edin. Şöyle ben kendi bilgisayarımın özelliklerinden kısa bir göstereyim. 16 GB RAM, Intel'in Xeon'un X5660 modelli bir işlemcisi var. Bu işlemcisi i serilerinden daha performanslı bir işlemci dediklerini duydum. Yani gerçekten de herhangi bir sıkıntısı yok şu ana kadar işlemcinin. Şöyle bir CTRL Alt Delete yapalım. Şöyle şu görev yöneticisini bir açalım arkadaşlar. Şöyle mesela bakın, arkada mesela ekran kaydı programı açık falan, yine de CPU'su %7, %8'lerde gidip geliyor arkadaşlar. Oyunlarda ise en fazla 40-50'ye kadar çıktığını gördüm. Tabi bu çok yani şöyle söyleyeyim, içerisinde 700 wattlık Zalman'ın power supply'ı var. İçe kasada toplam 6 tane fan var. 3 tane önde, bir tane arkada, bir tane işlemci soğutucusu, bir tane ekran kartı soğutucusu, 6 tane içerisinde fan var. Tabi bu fanların da etkisi var. Şimdi gelelim toplama bilgisayarda yapılan diğer hatayı arkadaşlar. Toplama bilgisayar yapılırken her şeye önem verilir ancak dış kasanın sadece ışıklı olup olmadığına bakılır. Dış kasanın büyüklüğüne en çok önem vermeniz gereken şeylerden birisidir. Çünkü kasa ne kadar büyük olursa kasanın içindeki soğukluk, kasanın içindeki ısı akışı o kadar iyi olur ve kasanızın soğukluğu da yani kasanızın CPU derecesi de ona göre düşer arkadaşlar. Mesela benim kasa gördüğün, yani görmüyorsun ama kasa bayağı bir büyük. Yani içerisine mesela iki tane ekran, iki tane anakart sığacak kadar büyük. Öyle söyleyeyim. Yani sıcaklığında gördünüz zaten. Mesela küçük bir kasanın içine bunları koysanız hani sürekli mesela böyle sıkışık olduğu için hem hava dengesi olmaz, hava akışı olmaz. Bunun için de kasanızın sıcaklığı derecesi, CPU'su, GPU'su bayağı bir artar diyebilirim. Şimdi gelelim paraya göre, yani ücrete göre hazır mı toplama mı, bundan da kısa bir bahsedeyim. Ücrete göre tabii ki de toplama bilgisayar arkadaşlar. Çünkü hazır bilgisayar benim bu sistemin aynısı, sadece işlemcisi dediğim gibi işlemcisi sadece bir tık yüksek. Mesela atıyorum benimki birinci seviyesi ve onunki ikinci seviye. Ama kasanın fiyatı 5000 TL arkadaşlar. Tabii bunlar nasıl söyleyeyim size, mesela her şeyin en üst seviyesinden en üst seviyesinden yazılıyor daha doğrusu internet sitelerine. Ancak toplama bilgisayar aldığınız zaman mesela nasıl diyelim, şöyle söyleyeyim, o 5000 TL'lik sistemin içerisindeki hard disk 300 liraysa sizin toplama bilgisayar yaparken, bilgisayar toplarken aldığınız hard diskin fiyatı 200 TL. Arada 100 lira, 150 liralık bir fark var. Bu 100-150 liralık farkı her bir parça başına saysanız kasanın içinde 4 tane parça olsa, yani 4'ten tabii kat kat daha fazla. En az 4 tane parça olsa sadece 4 parçadan 600 TL kar etmiş oluyorsunuz. Bunun için mutlaka toplama bilgisayarı ben size öneriyorum arkadaşlar. Ben de topladım 3000 TL, gayet güzel. Bu arada sistemin inceleme videosu da var. Benim sistemin inceleme videosu sağ üstteki karttan, ona da inceleyebilirsiniz. CSGO'da en düşük 120 FPS, PUBG Lite'da hemen hemen en düşük 70 FPS. O da yani oyunların kullanımı, çekirdek kullanımı, işlemcideki çekirdek kullanımı, CPU kullanımı fazla olduğu halde bu FPS'leri alıyorum. Sadece 3000 TL'lik bir sistemde. Bu arada GTA 5'te indiriyorum. Şu an %60'larda, onu da tamamladığım zaman videosunu çekip atacağım, kaç FPS aldığıma dair. Bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bu videoyu eğer ki ailesi toplama bilgisayara izin vermeyenler varsa bu videoyu mutlaka ona izletsin. Yani benim yaşım arkadaşlar 19 yaşında kendi başıma topladım. Gayet de güzel bir sistem oldu diyebilirim. 3000 TL'ye çok güzel inceleme videosu dediğim gibi varsa üstte inceleyebilirsiniz. Şimdi devam ki hazır bilgisayar mı toplama bilgisayar mı diye soracak olursanız tabii ki de söyleyeceğim tek bir şey toplama bilgisayardır. Yani çok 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 uyguna, çok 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 güzel bir bilgisayar, atıyorum 2080 Ti'li, ne bileyim işte 1000 wattlık bilmem ne power supply'li falan filanlı bir bilgisayarı gidip de 5000 liraya bulursanız onu zaten alın. Ama hani öyle gidip de hazır bilgisayar, hazır mesela bir de mesela monitörlü bilgisayarlar var, monitörlü hazır sistemler var 2000-3000 lira, onları zaten almayın. Normalde bir monitör 1,5 lira, 1,5 milyar daha doğrusu. Adamlar monitörlü sistemi 2,5 lira, 2,5 milyara veriyorlar. Yani siz de az çok farkı anlamışsınızdır diyebilirim. Demem o ki yani toplama bilgisayardan başka bilgisayar almayın. Videomuz bu kadar da videoyu beğenip paylaşıp abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu da paylaşabildiğiniz kadar her tarafta Instagram, WhatsApp, Facebook her tarafta paylaşıp bu videoyu yayalım arkadaşlar. 2020 yılına göre hangi bilgisayar alınmalıdır, ne tarzda bilgisayar alınmalıdır, toplanmalıdır gibisinden bu videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşıp kanala abone olmayı unutmayın. Sakın ama sakın hazır bilgisayar almayın. Hele ki şu monitörlü hazır bilgisayarları hiç almayın. Dediğim gibi çok üst seviye bir sistem bulup çok ucuza bulursanız o zaman alın hazır sistem. Ancak onun dışında başka bir şekilde de almayın. Videomuz bu kadardı.